Ama bir taraftan da Mourinho'nun ortaya koymuş olduğu bu mazeretleri de kabullenen bir Fenerbahçe taraftarı var. Yani neden sorusunu sormuyorlar Mourinho'ya. Hiç kimse sormuyor. Neden? Yani biz gerçekten bu kadar güçsüz bir takım mıyız?
Cevaplamıyor ki, ters diyor soru.
Bizim kadromuz gerçekten bu kadar zayıf mı? Bizim hiçbir şeyi başarabilecek kadar bir oyuncu grubumuz yok mu? Bir, bu aynı zamanda aslında içerideki oyuncu grubunun psikolojisini de etkileyebilecek bir şey.
Tabii.
Yani şimdi geçen sezon ki kadrodan eğer siz yeni transferlerin içerisinde sadece bir tanesini kullanıp 10 kişiyi aynı şekilde kullanıyorsanız bunda hocanın da bir sorumluluğunun olması gerekir.
%100.
Jhon Duran yeni gelmiştir. Bir mazeret ortaya koyabilirsiniz. Yeteri, ama kendisi söyledi, futbolcu da söyledi ben hazırım diye oynamaya. Yine Semedo hazır geldi. Hoca kendisi de söyledi ilk 11'de sahaya çıkabilirler diye. Bugünkü tabloya baktığında ikisi de yedek.